Bismillahirrahmanirrahim. Sivas'ın tek aşevi olan Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu'l Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki mazlum ve ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde yüz elli aile olmak üzere toplamda bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Aşevimize günlük bin T L katkıda bulunarak sizler de bu hayra ortak olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde etli nohut, pirinç pilavı ve turşu ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz Erdem Sözen Beyefendi tarafından karşılanmıştır. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Sekiz kişi.
دانش خراب شده.
تشکر.
اما بگیره که
Var mı?